Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact dünya göreviyle karşınızdayız. Bugün görevimiz e, bizim ismi üç Misli Beklenti. Şuradaki görevimiz olacak. E, yeni dünya quest'imiz. Bu görevi yapabilmek için e, Xinyan köyündeki Xinyan köyüne gitmemiz gerekiyor hızlıca. E, Ve bu görevi yapabilmek için Chenyu'nun batık yaşam yeşim lütfunun ilk kısmını tamamlamış, tamamlamış olmanız gerekiyor. O halde hemen başlayalım. Evet, devam edelim. Hemen şuraya ışınlanalım. Sanırım buradan gitmek daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Yukarıya doğru çıkacağız. Hmm, şu baloncuklardan yok burada. O birazcık üzdü.
よっ。
Okey, koşarız. Ne yapalım?
ひゅっし。よっ。
Neredeymiş peki bu?
晴天でさえ雷帝の光を遮ることはできません。
Hmm.
雨が降らずとも信頼を下せます。あの木を見ていてください。ん？わかったから、もうやめて。そうですか。
Tamam, birincisi okey. Okey, ikincisi de tamam. Tamamdır.
し、はい、ひゅっ。主湯の夢に過ぎます。
Hemen ikincisine gidelim. Ben buraları kesebilirim çünkü ışınlanma noktalarım henüz açık değil. O yüzden buraları hızlandıracağım büyük ihtimalle. Evet, ışınlanma noktamızı da açtık. Hemen aşağı inelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Bunun ne olduğunu. Ee, evet, bununla etkileşime girelim.
よっ。
Tamam. Gel buraya, gel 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 gel. Hop.
裁きの
Okey.
断罪の名において。はっ
Etkinleştir. Ha, bir yukarı.
はっ。
Hmm. Okey. Bunu da hallettik. Ve son bir yerimiz kaldı. Aynı şekilde buranın da ışınlanma noktası kapalı olduğu için burayı da hızlandıracağım. Buradaki ışınlanma noktamızı da açtık. Hemen devam edelim. Aşağıya atlayalım. Hop. Um, peki. Burada bir şeyler yapacağız. Ama ne? Ha. Oh.
姿を見せよ。
見切りました。
Peki sen gide koy. Bunlarda bir şey var mı? No. Ah, geldi.
はっ、ひゅっ。
Aa, bu gelmedi henüz. Bu, burada gene bir şey var büyük ihtimalle. Aa yok, direkt yanlarında gezerek oluyor. Okey, üçünü de şimdi yaptık.
主湯の夢に過ぎ。
Hemen köye geri dönelim. Evet. Görevimiz bu kadar. Yani evet. <laughs> Bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım güzel, hoş, tatlı bir gününüz olur. Hepinizle görüşmek üzere başka videolarda. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.
よっ。